Merhaba arkadaşlar. Bugün Lucy geldi. Minik Lucy. Onun bakımını yapacağız. Kesim olacak. Banyosu, keratin bakımları. Oh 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 oh. Mis gibi olacak, mis gibi olacak benim kızım, değil mi? Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Hoppa. Evet, şimdi yıkamaya geçiyoruz. Onun tüy yapısına uygun şampuanlarla onu güzelce yıkayacağız, değil mi Lucy? Evet. Hadi gel bakalım. Banyosunu yaptırdım Lucy'ye. Orada da bir krem maske uygulaması yaptım. Şimdi tekrar köpükler sürüyorum ona. Aa, aa, nereye bakıyorsun sen? Şimdi kurutma işlemi. Güzelce tüm tüylerini kurutuyorum. Daha sonra da fön çekeceğim. Çok güzelliğim aşkım. Çok güzel, çok güzel o, çok güzel o, çok güzel o. Burada e, önemli olan, e, eğer kıtıkları varsa kıtıklarını açıyorum. E, daha sonra güzel bir zemin hazırlıyorum kendime makas için. Yoksa çok kötü olur. Güzel bir fön çekiyorum. Evet. Buna takılmayın. Bu koruyucu. E, sadece arkasına takıyorum ben. Zaten Lucy sakin bir çocuk. Evet, fönünü çektik. Şimdi en çok sevdikleri şey tırnak kesimi. Tırnaklarını kesiyorum. Gel bakalım. Aferin sana. Bayılıyorlar tırnak kestirmeye, bayılıyorlar. Çok seviyorlar. Hayır tabii ki hiç sevmiyorlar. Tırnaklarını kestikten sonra minik bir törpüm var, çok güzel. Onunla törpülüyorum, mutlaka törpülüyorum. Yani izin verdikleri sürece törpülüyorum çünkü çok çiziyorlar. Çok da zorlamıyorum bu tarz işlemlerde çocukları. İzin verdikleri kadar yapıyorum ben. Zamanla alışıyor zaten. Ondan sonra kendileri patilerini uzatıyorlar. Törpü işlemimiz bitti. Şimdi hijyen kesimine geliyoruz. Pati altlarını temizliyorum. Bir öncesi çekeyim size. Poposu böyle bakın. Vücudu da böyle.
Bu arada, e, sizi de bilgilendireyim. Pomeryanlara sadece makas kesimi yapılır. Makine tıraşı uygulaması yapılmaz. Bu da çok önemli bir konu. Çünkü black skin dediğimiz bir hastalık var. <sighs> Ondan oluyorlar. O yüzden asla çocuklarınıza, Pomeryan cinsi bir çocuğunuz varsa asla makine tıraşı yaptırmıyorsunuz. Sadece makas. Çok yoğun kıtıkları varsa o kıtıklar açılır. Ondan sonra makas kesimi yapılır. Evet arkadaşlar, birçoğu bitti. Şimdi toparlıyoruz. Değil mi? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Çok az kaldı değil mi? Evet. Öpsün bir tane. Bir tane öpsün mü? Ama kırmızı ruj olursun, bembeyazsın, bembeyazsın, bembeyaz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Lucy, çok güzel. Çok güzel Lucy, çok güzel, çok güzel. Müzik de açamadık. Videoda olunca telif yiyormuşuz. Ben bilmiyorum. Bilmiyordum ben. Lucy. Uykusu geldi. Bakmayın böyle minik göründüğüne. Lucy'nin yaşı var. Minyon ya. Çıtır duruyor. Bir kuyruğu kaldı. Kuyruğunu yapacağım. Bir de işte süs püs. Ondan sonra bitti. Kim geldi? Kim o? Yani ben boğ yapmayı sevmiyorum. Ben yele yapmayı seviyorum. Bir de Pomeryan'da e, çok kısa kesim yapılmamalı. Onların tüy sağlığı için kısa kesim istemeyin. Ama, ama Lucy şu an boğ ve yele karışımı oldu. Değil mi aşkım? Bu daha güzel oluyor ona. Ya öyle yuvarlak tas gibi, tas kafayı nasıl seviyorsunuz? Yani bence çok çirkin.
Bence güzel değil. Sence? Bence böyle güzel. Ya yele ya yuvarlak, yani yarım bo. Tam bo değil. <laughs> Değil mi aşkım? Bakayım Lucy. Bak ne kadar güzel oldu. Şöyle gösterelim Lucy. Bakın. Çok güzel oldu. Böyle güzel. Bence. Lucy, şimdi tüy kısmı, süsleme kısmı. Lucy, hangisini takalım aşkım? Hadi seç bakalım. Gel seç. Hangisi olsun? Hı? Şimdi sonrası. Lucy. Popişi böyle. Eski halini şuraya bir yere koyarım fotoğrafını. Lucy. Lucy'nin tıraşı bitti. Ee, tüm detaylarıyla size anlattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, bir de yorum yapın. Olur mu? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.